Hayatımızın her alanında dokunan bir rehber olduğunu, hep eğitime verdiği büyük destekle gençlerimizi bilimle buluşturmanın, onlara yeni ufuklar açmanın gururunu taşıyoruz. Çalışmalarımızı ahlaki değerlerle harmanlayarak sadece başarılı değil, aynı zamanda üretkenlik gibi değerler sizleri sadece iyi bir bilim insanı değil.
Bugün gördüğümüz şu sahada 200 öğrencimiz, 60 öğretmenimizle birlikte 65 güzel ve özgün projeyi birazdan hep birlikte ziyaret edeceğiz. Sizlere emeklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun bir yolculukla bugün buraya gelindi. Yaklaşık 6-7 aydır oluşturulan organizasyon kuruluyla birlikte bugün bu eserler ortaya çıktı. Arkasında uzun bir yolculuk var. Öğretmenlerimizin emeği var. Öğrencilerimizin emeği var. İdarecilerimizin emeği var. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bilim şenliği Eğitim Kenti Karabük Projesi'nin Karabük Kolluyor alt projesi kapsamında düzenlenen bir etkinlik. Az önce Milli Eğitim Müdürümüz bununla ilgili sayıları sizlerle paylaştı. Onları tekrar paylaşarak sizlerin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ama bizim bir hedefimiz var. Bizim bir rüyamız var. Karabük'ü her alanda, eğitimde, eğitimde kenti Karabük'te, eğitimde marka şehir Karabük'e getirme noktasında iddialıyız ve sizlere güveniyoruz.
Bugün burada sadece projelerin sergilendiği bir programda değil, bir vizyonun, bir inancın, bir geleceğin ayak seslerinde buluşuyoruz. Bilim şenlikleri bizler için sadece deney tüplerinin ya da devre tahtalarının etrafına dizilen standdan ibaret değildir.
Bu şenlikler bir milletin gençliğine güvendiğini, geleceğini içeride aramaya karar verdiğinin açık bir ifadesidir. Artık dünyaya yalnızca seyirci kalan değil, kendi uydusunu uzaya gönderen, kendi insansız hava aracını, SİHA'sını, İHA'sını üreten, TOGG gibi kendi otomobilini geliştiren bir Türkiye var. Bu atılımlar yalnızca birer teknoloji ürünü değil, Türkiye yüzyılının kararlılığını, özgüvenini ve milli duruşunu temsil ediyor.